Evet, bugün Edirne'de fakültedeyiz. Eşimle birlikte bekliyoruz tahlil sonuçlarını. Gelmişken şöyle güzel güzel de oturduk. Çayımızı içiyoruz. Biraz spanglot tatlı söyledik. Beklemedeyiz. Saat ikiden sonra sonuçlarımız çıkacak. Doktora göstereceğiz. Cennetimize geri döneceğiz. Hmm, harika. Çok da tatlı. Hava da güzel bugün Edirne'de, çok şahane. Bize afiyet olsun eşimle. Evet, inmesi güzel de buradan çıkması kötü. Hastanenin kafelerine inmek için bu merdivenlere indik. Çıkarken şimdi artık yarım saati geçer benim çıkmam.
İnanmayın yani.
Aslında buraya yürüyen merdiven yapmaları lazım. Yaşlısı var bizim gibi bak. Zor yürüyen var. İnerken güzel. Ama çıkarken kötü. Tekrar hastaneye gidiyoruz. Bir çekimim daha kaldı. Yeşillik her tarafı ne güzel. Onu da çekip çekileceğim. Daha sonra doktorun kapısının önüne gideceğim. Tüm sonuçları hepsi toplanacak. Hayırlısıyla temiz çıkacak hepsi. Biz de eşimle Lüleburgaz'a, yani cennetimize döneceğiz. Bugün Edirne'deyiz. İşte ben kesildim, yoruldum. Dik yukarı.
İndik. Bir saat, iki saat. Hastanenin içinde beklenmez. Yedik. Tahlillerden sonra haplarımı içtim. Çayımızı da içtik. Eşim tatlıcı. Birer de tatlı söyledi. Yoruldum. Adam akıllı. Ters geliyor. Böyle inerken güzel. Eşim arkada. Çıkarken kötü. Biz bu bölüme değil, bu tarafa gidiyoruz, onkoloji bölümüne. Hastalıklarımın çoğu burada tedavi oluyor benim. Romatoid artrit hastasıyım. İltihaplı romatizma burada tedavisi var romatolojide. Göz için burada hocam var. Ona geliyorum. Bu tarafa. Yani hastanede gitmediğim bölüm yok. En son işte bu onkoloji. En kötüsü de o. Korkutan hastalık. Çok şükür atlattık. Şimdi rutin kontrollere geliyorum, böyle çekimler yapılıyor. Ekranı da büyütmüşüm videoyu herhalde. Güneş, millet ne güzel oturmuş. Gölgede. Evet. Bölümümüze geldik. Merdivenler de bayağı bir yüksek. Tamam tamam. Evet, hastanemiz.
Balkan Onkoloji Hastanesi. Burada kapatıyorum. Hastaneye giriyorum.
Ama burası çarpıyor bizi. Ben çarpıyor değil, buraya
Kalabalık olmuş bile herkes. Sonuçları bekliyor. Benim daha bir çekimim var. Bu çekimi yaptırıp sonra geleceğim. Evet, hocamın gireceğim yeri burası. Ama benim çekimler bu tarafta da. Çekimi yaptıktan sonra tekrar buraya geleceğim. Burada daha önceden radyasyon yani ışın aldım. otuz iki seans. Eşim nerede kaldı? O niye orada oturdu ki? Çekim var benim bu tarafta. Bak şimdi. Koridordan gitmek zorundayım. Eşime bir bakayım ben. Yorulduk. Kaçtı o? Üç müydü? Heh.
Yani ben şimdi kağıt olmayınca bilemem.
Burada bir çekimim kaldı.
Bunu aldın mı eczaneden? Bu ilacı. Aldın ilacı. Evde mi?
Burada çekimimi yaptıracağım. Daha sonra sonuçlarla doktorun kapısına gideceğim.
Gülbahar kızı var. Kırklareli'nde evli, tanırsın belki.
Gülbahar kızı var.
Evet.
Emine.
Evet, sonuçlarımız da çıktı. Temiz, Allah'a çok şükür. Bir tane sonucum kalmış. Onu da on gün sonra çıkacak. Tekrar geleceğim. Şimdi eşimle güzel güzel evimize gideceğiz. Cennetime. Evet, hastanede işimiz bitti. Evimize gidiyoruz, cennetimize.
Ayın on üçünde tekrar geleceğim. Bir iki çekime bakamadı doktor. Geri kalan hepsi çekildi. Allah herkese şifa versin. Bizlere de.
Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor.
İşte burada Ekol'de varmış Erol isminde bir doktor.
Ama parayı çok seviyor.
Bir bacağı yüz bin liraya yapıyormuş.
Evet, eşimle otogara geldik. Edirne'deyiz. Arabaya bineceğiz. Eşimi bekliyorum.
E ben de oturayım be. Otur.
Evet, çok şükür evime geldim. Cennetime çıktım. Akşam oldu, bugün hastanedeydik. Ve cennetin kuş boku bayağı bir batık. Şöyle bir ilk temizleyelim bakalım. Bezleri ısladık. Bu kuşlar da nereden gelir Allah'ım yarabbim. Şöyle bir alalım. Sarı kum bakalım ne alemde bugün. Dün leş gibiydi. Aynı. Gene yağmış. Allah'ın Afrika'sından geliyor de bizi buluyor bu pislikler Allah'ım. Şimdi güzel silip ile de silelim. Arıtalım bakalım kaç suda arıtacağız burasını. Kahvemi yapıp çıkmam lazım. Cennetime bugün özlem duydum. Yoktum burada evimde. Ayrı kaldık. Şuraya bak. Ne zaman bitecek bu bile? Allah'ım yarabbim. Bildiğin sarı sarı kum yağmış. Şuraya bak şuraya. Leş. Daha bir kere silmek ister burası. Suyu da alalım şimdi. Şurada.
Normalde ben bir beş kilo suyla burasını her gün yıkadığım için tertemiz oluyordu. Bu kumla yağdığından beri iki üç bidon su arıtmıyor balkon. Siz şunun ne kadar battığına. Arıtalım cennetimizi de yapalım bir Türk kahvesi misler gibi. Son bir defa daha silelim. Evet. Şimdi temizleniyor işte. Böyle batıkken ben buraya hayatta çıkmam. Eşim geliyor. Ben daha balkonu yıkayamadım. Kahveleri birlikte içeriz. Yorulduk bugün hastanede koştururken. dört beş tane çekim yordu bizi. En son bez bu kadar battı. Suyumuzu tekrar dökelim. Şu kenarlara da dökeceğim. Güzelce yıkayacağım balkonumu. Evet, balkonumu yıkadım. Güzel bir Türk kahvesi yapıyorum eşimle ikimize. Cennet kafemizde şöyle bir dinlenelim. Biraz midelerimiz ağrıyor yediklerimizden dolayı bugün orada yaramadı dışarıdan yediğimiz hamur işleri. Onun için şöyle soda açacağım. Mis gibi bir hava alalım, çıkalım balkonumuza. Bir günde özledim. Ben bu evi nasıl özlemem, iyi bir ev bulamazsam Allah'ım. Bundan iyi bir ev bulmam lazım ki bu balkonu özlemeyeyim. Daha geldiğim gibi hemen direkt çıktım, balkonu temizledim. İnşallah bundan daha güzel olur. Burayı aramam. Onun için ev var ama ben oturabileceğim yer arıyorum. Balkon daha doğrusu. Evet. Kahvelerimiz oldu. Akşamı yaptık bugün Edirne'de. O bölüme gittin mi? Çekim, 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 sade çekim, kan, o, bu derken akşam oldu. Ve saat yedi. Ben kahvelerimi alıyorum, cennet kafeme çıkıyorum. İsterim şöyle güzel güzel içelim.
Sodalarımı kırayım. Buz gibi şöyle mis gibi. Kahvelerim de harika oldu. Cennetim de tertemiz oldu. Misler gibi yıkadım onu. Sildim. Eşimle kahve keyfi yapacağız. Akşam kahvesi. Yorgunluğumuzu atalım. Ellerim titriyor. Az mı yorulmuşum, çok mu yorulmuşum? İşte nefes aldığın yer. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.